Esila ne yiyorsun?
Serta.
Çikolata mı yiyorsun yani? Ben de yedim zaten de. Bunu da kaldırım, çok yemişsin. Bunun hepsini sen niye bitirdin bu kadar Esila? Bu kocaman bir paket de Esila'cığım. Benim önümdeki çikolatamı da aldın zaten. Dur bu dolaba koyalım lan. Sen içeri istersen Esila'cığım. Bu kadar sağlıklı değil ama dişlerin çürür sonra çok çikolata yersen. Bunu saklayayım. Ne oldu? Niye gülüyorsun anneciğim? Ben televizyon izlemeye gideyim en iyisi. Esila ne yapıyorsun? Çikolatayı mı buldun? Sen nereden gördün çikolatayı? Ver onu bana. Ha, ver onu bana ya. Çikolata da var. Bu kadar çikolata yenmez. Hepsini ver, lütfen ver. Ben yiyeyim birazcık yiyeyim lütfen. Hepsini yeme anneciğim lütfen ya. Çikolata canavarımızın sen. Gel paylaşalım o zaman.
Tamam.
Olur mu? Hadi gel.
Hayır.
Hadi paylaştır önce bana. Onu böyle güzel böl.
Tamam. Ay, anne gel.
Bu ne Esila'cığım küçücük çikolata? Bunu mu bana verdin bu kadar koca çikolatadan?
O senin olsun, bu benim olsun.
Bu kocaman senin, bu benim. Bunu hani paylaşacaktık biz, böyle aynı eşit boyda bölecektik?
Yok istemiyorum.
Neden istemiyorsun ama ben de yemek hakkım değil mi çikolatayı?
İşte bak ağzın bitti.
E senin de bitti o zaman, bu da benim. Ben yiyeceğim bunu da.
Anne bu şey de benim. Bu şeyi sana taviz vermem.
Allah Allah, taviz veremez misin sen? Laflara bak sen.
Hadi anne sen git kendi başka şey al.
Ne yapalım artık, vereceğim yok. Ben de kendime başka çikolata alacağım. Hem de fındıklı fıstıklı çikolata alacağım. Sana da vermeyeceğim.
Ben onu buyum yiyeceğim.
Sen var ya sen çikolata canavarı seni.